Arkadaşlar, servisimize Redmi 9T geldi. Bu cihaz arkadaşlar bakın MIUI 12, yani MIUI sürümü 12 olanlar için bu yöntemi uygulayabilirler. MIUI 13'te de deneyin ama eğer ki çözüme kavuşamazsanız kanalımda farklı birkaç daha yöntem daha var. Onlardan faydalanabilirsiniz. Note 8 Pro, Note 8, ondan sonra Redmi 9A videolarımız mevcut. Orada farklı yöntemler de var. Olmayanlar için arkadaşlar bakın <clears throat> Redmi 9A yani videomuz vardı. En çok izlenen, YouTube'da en çok izlenen videolardan bir tanesi. 9T'de bazı özellikler tabi online olmadığı için tabii ki yapamıyorlar. Şimdi Redmi 9T'deki yöntem farklı, biraz daha farklı ama yakın. Hemen ilk önce arkadaşlar bir Wi-Fi'ye bağlanmanız şart arkadaşlar. Wi-Fi'ye bağlanacaksınız öncelikle. Wi-Fi'ye bağlıyız şu anda, tamam mı? Bakın Wi-Fi'ye bağlandık. Okey. A ekle diyorum. Şuraya arkadaşlar www.youtube.com. Şimdi buraya seçili yapıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan bakın zincir var. Zincire tıklıyorum. Bakın YouTube'a eğer ki böyle bir hata alırsanız bunun sebebi arkadaşlar şu. Cihazı yeniden sıfırlamanız şart. Bu hatayı alanlar için bakın göstermiş oldum. Hatayı almayanlar için bakın hemen şurada videoyu hemen geçiş yapalım. Güncelleme uyarısı verenler için bakın bende de verdi. Hazır yapmışken tekrardan yapalım. El reset yapacağız tekrardan arkadaşlar. Bakın el reset yapacağım. Başka şansımız yok çünkü oradan geçmenin. Elimi anahtar çekiyorum. Bakın ses yükseltme tuşu hala basılı. Bakın wipe data, wipe all data diyorum. Confirm diyorum. Evet, back main diyorum. Reboot diyorum. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi oradan tekrardan devam ediyorum. Oraya tekrardan açacağım. Videoyu durduruyorum. O bölümü tekrardan gideceğim. Evet, kurulum ekranı tekrardan geçiyorum. Evet arkadaşlar bakın tekrardan A ekle diyorum. <clears throat> Şuraya www.youtube.com yazdım. Tekrardan bakın seçiyorum. Gene iptal diyelim. O neydi bilmiyorum ama neyse. Zincire tıkladım arkadaşlar. Bakın YouTube açıldı bu sefer. Buraya tıklıyorsunuz. Ayarlar diyorum. Hakkında diyorum. YouTube hizmet şartlarına tıklıyorum.
Diğeri seçtik. Google Chrome'u seçiyorum. Kabul et. Hayır, teşekkürler dedim. Şuraya arkadaşlar <clears throat> VN ROM yazalım. Açılan sayfaya tıklıyorum. İlk baştakine. Şuradan Settings'e tıklıyorum abi. Tıkladıktan sonra öncelikle şifreler ve güvenlik tıklıyorum. Şifre PIN diyorum. Buraya 1, 2, 3, 4 yaptım. Devam et dedim. 1, 2, 3, 4 yaptım. Devam, tamam dedim. Parmak izi eklemiyorum. Geri geldim. <clears throat> Burada ek ayarları tıklıyoruz.
Ya scooter'ımı birisi öldürdük mü?
Pardon, ek ayarlar değil arkadaşlar. Özel özelliklere tıklıyorum. Basit moda giriyoruz arkadaşlar. Basit modu aç diyorum. Burada zaten bağlandı. İleri diyorum. Bekliyoruz. Kopyalama dedik. Deminki pin kodunu giriyoruz. İleri dedik. <clears throat> Atla dedik. Daha fazla. Tamam diyelim. Evet, sonra tuşlar yapılıyor. Alo. Ya buyur başkanım. Gelmek üzere malzeme şu anda yolda gelmek üzere, bir arayayım, atan nerede olduğunu öğreneyim. Tamam, görüşürüz. <clears throat> Atla diyoruz. Atla. Klasik. Devam etti. Kurulum tamamlandı. <clears throat> Şu anda uygulamalar yükleniyor.
Evet, şu an açılma işlemi gerçekleşti. Şimdi ayarlar diyelim. Şuradan öncelikle uygulamalar tıklıyorum. Uygulamaları yönet. Şuradan Google Play hizmetlerini bulun arkadaşlar. Şöyle yapıyorsunuz. Tüm uygulamaları göster diyorsunuz. Google Play hizmetlerine tıklıyorum. Verileri temizle. Ön belli tamamdı. Bu kadar zaten, başka bir şey yok. Bir kere onu yapıyoruz. <clears throat> Alan yönetimine bakalım ne var. Tamam, tüm verileri temizle. Tamam, uygulama veri tüm verileri temizledik. Çıkış yapalım. Şimdi tekrardan özel özellikler diyorum. Basit modu tekrardan tıklıyorum. Basit modu kapat diyorum şimdi. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Orijinal ekrana geçiş yaptık. Şimdi arkadaşlar buradan dilerseniz bakalım hesaplara. Evet, burada herhangi bir hesap yok. Arkadaşlar ben şimdi buradayken direkt nerede o? Şimdi bazen şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Normal cihaz sıfırlanacağını sorabilir ya. Ben şöyle yapacağım. Ya isterseniz diye ilk önce cihazı komple yeniden başlatın. Eğer ki bir şey oluşmazsa sıkıntı yok ama şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Fabrika ayarlarını bir kere döndürdüğünüzde zaten olay bitecek arkadaşlar. Bir daha da çıkmayacak. Fabrika ayarlarını sıfırlama diyorum. Tüm verileri 2, 3, 4 diyorum. İleri diyorum. Şimdi arkadaşlar burada bazen şöyle bir şey olabiliyor. O yüzden ben bunu yaptım. Cihazı tekrardan sıfırlayınca hani eski haline dönme ihtimali var diye cihaz açık, yani cihaz açık haldeyken fabrika ayarlarını dönerseniz zaten komple her şey gidiyor. Yani hiçbir şey kalmıyor. Hesap falan gidiyor arkadaşlar. Hesaplar falan uçuyor gidiyor. Biz ne yaptık arkadaşlar burada? Cihazı ikinci alan basit modda açtık. Basit modda birkaç tane işlem gerçekleştirdik. Sistemin hani Google Play hizmetlerine birazcık müdahale etmiş olduk. Burada basit modda bir şifre kurduk. Ekran şifresi. Daha sonra basit modu kapatıp normal orijinal ekranın görüntüsüne geçiş yaptık. Oradan da fabrika ayarlarına tekrardan dönüş yaptık ve bu sayede ne oldu? Cihazı kandırmış olduk. Yani cihazın içinde hiçbir şekilde Google hesabı yokmuş gibi davranmış oldu ve cihazı bu şekilde sıfırladı. Yani bu orada bir kandırmaca yaptık. Yani arka taraftan geçip ön taraftaki sistemi kandırdık. Aslında bundan ibaret.
Şöyle bir şey daha belirteyim arkadaşlar. Hani biz en sonunda fabrikalardan verilisi sıfırla yaptık ya. Yani orada bazen cihazı yeniden başlatınca gene o halde açılış yapıyor ama ben ne olur ne olmaz diye fabrika ayarlarında sıfırlama işlemini gerçekleştirdim. Şimdi cihazım açılacak arkadaşlar. Bekliyorum. Evet, kurulum ekranına geldik. Şimdi arkadaşlar bakalım. Şimdi geçiş yapacağız. Muhtemelen de sormayacak hiçbir şey. Evet, bunları da yaptık. <clears throat> Bir saniye diyor. Bekliyoruz. Evet, klasik diyorum. Kurulum tamam diyoruz. Evet arkadaşlar, kurulum ekranımızdan geçmiş olduk. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar. Bu da 5. yöntemimiz diyelim. Başka yöntemler de artık sırayla oldukça ekliyoruz arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun. MIUI 12 sürümünde bunu yapabilirsiniz. 13'e deneyin ama yüksek MIUI'larda tabii farklı şekillerde yöntemler mevcut. Herkese geçmiş olsun.